Kitap okumak gerçekten uzun bir süreç. Bir kitabı 20-30 dakikada okuyamazsınız ama sosyal medyada 7-8 saat geçirebilirsiniz. Ya da bir dizinin başına oturup 2 gün boyunca kalkmadan dizi izleyebilirsiniz, filmi izleyebilirsiniz, film serisi izleyebilirsiniz. Ama bir kitabı okumak o kadar kolay değil. Yani günde 3-4 saat kitaba mı ayıracağız? O yüzden böyle arada hani genel kültürümüz olsun, böyle bir şeyler okumuş olalım. Hiç kitap okumadık demeyelim. En azından belirli bir sayı olsun. Bu yıl böyle 10 tane 20 tane kitap okudum. Ki yılda 10 kitap demek aslında 5 haftada bir kitap okumak demek. Yani 35 günde bir kitap da okuyalım ya. 35 günümüzün birini bir kitaba ayıralım diyecek olursanız size şöyle kısacık kısacık gerçekten hepsi 100 sayfanın altında kitaplar önereceğim. Bunlardan içlerinde bir tane Türk Edebiyatı var. Diğerlerinin hepsi yabancı edebiyat ve özellikle klasiklerden. Klasik okumak sıkıcı değildir. Klasik okumak herkese hitap eder. Konularını da anlatacağım size. Yani içlerinde ilginizi çeken olursa onları ekleyebilirsiniz. İlk kitabımız Stefan Zweig'ın Satranç kitabı. Satranç kitabı da bir gün bir odaya kapatılmış, yani suçlu olunmuş aslında ve yalnız bırakılmış, bir odaya kapatılmış bir insanın kimseyle iletişim kuramazken bulduğu bir satranç kuralları kitabını okumasını ve kendi hayal gücüyle hiç yoktan, yani böyle ekmeklerden falan satrançtaki beyaz siyah taşları dizip satranç oynamasını ve bu şekilde satranca olan bağımlılığını anlatıyor. Sonra bir gün gemiye gidiyor. O gemiye gittiğinde de satranç oynayan birini görüyor ve bundan kurtulmasına rağmen tekrardan o bağımlılığı görüyorsunuz ve aslında hani bağımlılığın iyisi kötüsü olur mu gibi bir sorgulamaya itiyor sizi. Çünkü satranç her ne kadar beyni geliştiren bir aktivite, bir oyun, hatta artık spor olarak görünse de her şeyin bağımlılığı da kötüdür diye böyle 80 sayfada, İş Bankası'nda yanlış hatırlamıyorsam 60 sayfaydı. 60 sayfada size güzel bir saatte, 1,5 saatte okuma hızınıza göre bitirebileceğiniz, sizi bol bol düşünmeye sevk edecek ve orada burada bu bilgileri satabileceğiniz kitaplardan biri. Bir diğer kitabımız Anton Çehov'un 6. Koğuş kitabı. Bu da Modern Klasikler dizisinden. Klasik okumak sıkıcı değildir, tekrarlıyorum. Bu kitapta da şöyle ki bir psikiyatrimiz, bir doktorumuz var ve bu doktor bir gün akıl hastanesini gezerken bir hastayla sohbet ediyor ve hastanın sohbeti onun hoşuna gidiyor. Bakıldığında diyor ki bu nasıl hasta? Hani bu nasıl hasta olmuş olabilir ki diyor ve onunla sohbet etmeye başlıyor. Daha sonrasında onunla sohbet ettiği için insanlar ona deli muamelesi yapıyor. Yani deliyle muhabbet edersen deli olursun gibi. Burada da yani tüm akıl hastalıklarını da sorgulayacağınız bir kitap. Çünkü her akıl hastası Ya da her akıl hastanesinde yatan kişi insanlara zarar verebilecek düzeyde olmuyor. Yani bazıları sadece kendi içinde yaşıyor bu durumu. Bunların da üzerinde duracağınız, bunları sorgulayacağınız, yine içindeki bilgileri farklı yerlerde kullanıp satabileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Bir diğer kitabımız Salome'nin Arayışlar kitabı. Bu kitapta da böyle aşkla hayalleri arasında kalmış bir kızın pişmanlığını, sonraki seçimlerini, nasıl tekrardan düzeldiğini, ayağa kalktığını okuyoruz. Yani aranızda en yakın arkadaşı diyeyim ya da kızı böyle aşkla hayal arasında kalmış, işte aşkla hayalleri arasında kalmış ama önemli olan hayat diyorsanız mesela, önemli olan hayallerini gerçekleştirmek diyorsanız bunu gayet hediye edebileceğiniz bir kitap kendisi. Aynı zamanda kendi içinize de daha önce böyle yaptıysanız ya da siz de bununla cebelleşiyorsanız okuyunca kendinizden bir şeyler bulacağınız ve sonrasında sizi bir şekilde hareketlendirecek bir kitap. Bir diğer kitabımız tamamıyla kibir üzerine. Bu da Jules Verne'ün Zekeris Usta kitabı. Burada bir saat uzmanımız var aslında ve bu saat uzmanı öyle bir şey ki kendini saatlerin tanrısı ilan ediyor. Hani çevrenizde böyle insanlar vardır ya, bir şey iyi yaparlar ve böyle bu işin en iyisi benim. Ben kutsalım. Benden daha iyi kimse yapamaz. Bu iş tamamıyla benim işim falan derler. Bu tür insanlara önerebileceğiniz bir kitap. Burada da bir gün bu Zekeris Usta bir saati tamir edemiyor. Edemeyince de hastalanıyor. Yani ben nasıl tamir edemem? Tanrılığım öldü falan diyor. Nietzsche'nin tanrı ölmesini kendine yediriyor. Diyor ki ben öldüm galiba falan diyor. Bunun üzerine gerçekten bu kitap 35 sayfaydı diye hatırlıyorum. 45 sayfaymış. 45 sayfalık böyle kibirli arkadaşlarınıza hediye edebileceğiniz güzel bir kitap. Bir diğer kitabımız yine Stefan Zweig'dan Bir Zanaatle Beklenmedik Karşılaşma kitabı. Bu kitap iki hikayeden oluşuyor aslında. Birincisi Bir Zanaatle Beklenmedik Karşılaşma. Diğerinin ismi de Krater'de İlkbahar diye. Bu beklenmedik karşılaşma şöyle ki bir adam kafede oturuyor ve böyle dışarıyı izliyor. Dışarısı da kalabalık. Taksim sokaklarını düşünün. Burada bir şey fark ediyor. Herkes hızlı hızlı bir yere acele ederken çünkü işimiz, araba yetişmemiz gerekiyor, olması gerekiyor, işte randevu saatimiz geliyor falan, hemen hızlı hızlı iş yapmamız lazım. Bir tanesinin bir adamın sürekli böyle aynı yerde dolandığını, yani böyle gidiyor, 2 dakika sonra geri geliyor ama hep aynı yerde dolandığını görüyor ve adam dikkatini çekiyor. Acaba diyor bu şu an ne yapıyor diye böyle inceliyor, inceliyor. Daha sonrasında bu adam hakkında tahminler yürütüyor. İşte bu adam diyor aslında bir dedektif diyor, bir ajan diyor. İşte buradaki kişileri burada birini arıyor. O yüzden burada dönüyor diyor. Ya da diyor ki işte bu adam bir hırsız diyor böyle. İşte şu an birinden bir şeyler çalacak falan diyor. Ve böyle o adamın yerine kendisini koyuyor.
Hani şimdi yap, yakalandın, öyle oldun falan diye böyle bayağı adamın peşine falan takılıyor en sonunda. Yani gözlem yeteneği iyi olanların ya da böyle bir şeyleri gözlemlemeyi, onların ne yaptığını merak edenler için gerçekten çok güzel bir hikaye. Çünkü merakla okuyorsunuz ve adamın o tespitlerine hayran kalıyorsunuz. Bu kitapta kaç sayfaymış hemen bakıyorum. 59 sayfa. Yine yani 1,5 saatte biter. Yeni okuyanlar için 1,5 saatte biter bu arada. Yani okuma hızınız genişse 40 dakikada da yarım saatte de bitirebilirsiniz. Her hikayede şöyle, kadın zengin ama fakirlikten gelmiş, köyden gelmiş, kocası sayesinde zengin olmuş ve bir gün fakirliğe özeniyor. Yani bir eski bir kıyafetini giyiyor ve böyle fakirmişçesine o eski hali herhangi bir köylüymüş gibi sokaklarda dolaşıp köylülerle flört ediyor. O şeyi tadıyor. Yani çevrenizde yine böyle vardır işte, farklı kıyafet giyeyim, farklı davranayım, işte olduğum kişiliği birazcık değiştireyim gibi. Tam olarak onları anlatan bir kitap. Böyle bunu da öneririm. Bir diğer kitabımız Balzac'ın Gizli Başyapıtı'na gelelim. Burada da şu gizli başyapıt, bu adam bir ressam ve böyle diyor ki benim eserim çok güzel diyor. Mükemmel bir eserim var, o yüzden göremezsiniz diyor. Bu eser sadece bana özel diyor. Böyle eseriyle aşk yaşıyor. Eserine aşık oluyor. Diyor ki kimse göremez. Herkesten saklıyor o eserini. Böyleler de vardır hayatınızda, illa böyle bir şeyi çok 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 sevip herkesten saklayan. Onu saklıyor, saklıyor, saklıyor. Ama bu sırada da evinde bir sürü resim var ve o resimleri arkadaşlarını gezdiriyor ama o esere gelmiyor. Sonrasında da eseri gösteriyor, bir açıyor, herkes şok. Acaba neden? Diyerek bir diğer kitabımıza geliyoruz. Ivan İlyiç'in Ölümü, Tolstoy'dan. İlyiç'in ölümünden başlıyoruz kitaba. İlyiç ölüyor, daha sonra bir geriye dönüş yapıyor. Hayatını baştan başlatarak anlatıyor. Ve aslında o an şunu görüyoruz. Bu adam hastalanıyor ama karısı diyor ki işte şimdi bu mal varlığı nereye gidecek? Hadi artık öl de kurtulalım gibi bir anlayış. Onun iş yerindekiler mesela şimdi onun pozisyonuna kim gelecek? O kadar yükselebilecek miyim? Ben de onun gibi olacak mıyım? Bu para nereye gidecek gibi düşünceler içerisine giriyor. Çevrenizde böyle insanlar varsa böyle tamamıyla kendini bulacağınız, evet bak bu, bu şu diye sinirleneceğiniz bir kitap. Çok da güzel anlatmış bu arada. Bir diğeri Emile Zola'nın Nasıl Ölünür kitabı. Yine ölümden gittim. Burada da içerisinde 4 ya da 5 farklı hikaye var. 47 sayfaymış bu kitap. Ve bu hikayelerde işte zenginden tutun fakire, tüccarından tutun kralına kadar insanların ölüm anındaki kendi düşüncelerini ve çevresindekileri anlatıyor. Yani siz ölüyorsunuz ama acaba bu çevrenizdekiler bunu nasıl yapıyor? Mesela çok fakir bir aile var bir hikayenin içerisinde ve çocuk ölünce mutlu oluyorlar. Çünkü doyuracak ağız azalıyor. Bir diğer kitabımız Turgenev'in Rüya kitabı. Bunun içinde de 2 tane hikaye var. Ben direkt rüya hikayesinden bahsedeceğim. Böyle bazen rüyalar görürüz ve ondan sonra gördüğümüz rüyanın gerçekleştiğini fark ederiz. Yani Ben bunu yaşamıştım oluruz ve ben bunu rüyamda görmüştüm. Ben bunu biliyorum. Acaba böyle Allah tarafından ya da Tanrı tarafından, evren tarafından bize böyle şey mi geliyor, vahiy falan mı geliyor da biz bunları yapıyoruz? Yoksa biz geleceği mi görüyoruz diye bir düşünceye kapılırız. Burada da tam olarak bundan bahsediyor. Karakterin hiç görmediği bir babası var. Hiç görmemiş babasını ve bir gün rüyasında babası olarak birini görüyor. Ondan sonra aynı adamı gerçek hayatta görüyor ve peşine takılıyor. Sonrasını okuyup görün diyorum. Bir diğer kitabımız Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler kitabı. Bu kitap da edebiyatımızın ilk hikayeleri arasındadır. İçerisinde böyle 2-3 sayfalık hikayeler var. Yani hani hiç işiniz yok, günde 3 dakika ayırın ya. 3 dakika bir tane hikaye okudunuz, tamam bırak. Sonra gel bir hafta sonra gel bir tane daha hikaye oku. Zaten 2-3 sayfa bir şey. Ama kitapları okuduğunuzda içerisinde o kadar güzel eleştiriler var ki hikayeleri okuduğunuzda. O kadar güzel eleştiriler var ki böyle diyorsun. Vay be bunu ben de düşünüyorum. Demek düşüncelerimi yazsam kitap olurmuş diye böyle düşünüp kendinizi de rahatlatacağınız bir kitap diyerek kitaplarımın sonuna geliyorum. Şöyle toplamda 10 kitap önerdiğim, onu da birbirinden güzel, sıkı bir okurun bir haftada bitirebileceği ama diğer insanların yani hiç kitap okuyamıyorsunuz da böyle bir yılda 2 yılda bitirebileceğinizi düşündüğüm kitaplardan. Dediğim gibi bir saat ayırsanız kitap bitiyor zaten. Önereceğim kitaplar kısaca bu kadardı. Kitap okumak aslında çok sıkıcı bir şey. Yani oturup bir film izlemek varken niye kitap okuyayım? Ama işte ayıp olmasın böyle hani orada burada ne okuyorsun diye, en son ne zaman kitap okudun, en son ne okudun diye sorduklarında hani en azından bir kitap ismi okuyayım diyenlere özel 10 tane kitap önerdim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kitap okumayın, kitap boş iş.